Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi günü ikizler. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. İçinize içinize ağlıyorsunuz ama kahkahalar atma zamanı gelmiş artık. Bir sürprizler var, gözünüzü kapatmışlar sanki. Büyük bir sürprizler, küçük sürpriz değil bunlar. Görmediğe döneceksiniz. Hayatınıza sanki bir dokunuş olacak ki bu iyilikleri de hiç unutmayacaksınız. Çok fazlasıyla bir dokunuş yapacaklar hayatınıza. Sürekli birilerine bir mesajlaşıyorsunuz ama yani e, birazcık yüreğinize su serpiliyor, içinizdeki sıkıntılar gidiyor ama normale dönüyorsunuz ondan sonra. Asıl mutluluğunuz sizin yılbaşında olacak. Burada kese çıkmış. Akarkene doldurmaya başlayacaksınız artık. Sanki o kadar şelale gibi gür olacak ki kısmetleriniz, nasipleriniz, gelirlerinizde yükselişler olacak ki geçmişi çoktan unutturacak size yaşadıklarınızı. Yüreğiniz göz göz olmuş. Burada bir bilezik konuşması, halka konuşması olacak. Ocak ayının içinde. Şu an bu Aralık ayının içinde değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bilezik. Ama borç alıp verme konusu olabilir ya da takılacak takı da olabilir. Hızlı hızlı telaşlı telaşlı bir yere doğru gidiyorsunuz. <coughs> Telaşlı telaşlı bir yere doğru gidiyorsunuz siz. Önünüzde birisi eğiliyor, haklılığınız ortaya çıkacak. Büyük bir balina çıkmış sanki. Kısmetinizi, payınızı siz de alacaksınız. Bir iki güne kadar çok önemli bir konuşmalar yapacaksınız karşınızdaki kişiyle. Eşinizle mi, sevdiğinizle mi? İçiniz rahat değil, karşı tarafında içi rahat değil. İki tane hasta sizi çok uğraştırıyor. Biri hanenizin içinde, biri hane dışında. Yani artık kendinizi unutmuş gibisiniz. Yani ne maddiyat gözünüz görüyor, ne iş gözünüz görüyor. Bir yandan kolunuz kanadınız kırık. Ama bunlar da toparlanacak artık. Yani bir şekilde mutluluğunuzu arttıracak şeyler yapacaksınız. A E harfi, isminde soy isminde A E harfinden büyük bir destek görüyorsunuz.
İki işi birden yürütmeye çalışıyorsunuz ama çok yorulmuşsunuz sanki. Biri kazandırıyor, biri kendini çeviriyor. Yani çok fazla bir şey bırakmıyor. Kafanızda her şeyi bitirmişsiniz. Tam bitirdim derken e, tekrar karşınızdaki kişi size yapışıyor ve sizi bırakmıyor. Yani bir türlü e, o ruh halinden çıkamıyorsunuz. Ne zaman ayrılma kararı aldınız, karşınızdaki kişi buna müsaade etmiyor. Kendi menfaatleri için. Yani bir türlü o işi, ayrılık işini bitiremiyorsunuz. Çünkü huzurlu ve mutlu değilsiniz. Bir tane dileğiniz çok hızlı gidecek sizin. Bakın burada bir küskünlükleriniz çok fazla. Kırgınlıklarınızı sırt sırta vermişsiniz ya da bir ayrılık yaşadınız. Küskünlük ve dargınlıklar çok fazla. İçerliyorsunuz ama çok fazla da bir şey konuşmuyorsunuz. Birazcık da bu ara içinize de kapanmışsınız gibi. Yolunuza ışık tutacaklar. Sizin e, yolunuza ışık tutacaklar ve nasıl ilerleyeceğinizi çok e, iyi bilerek gideceksiniz. C ya da Ç harfinden isminde, soy isminde büyük bir güzel bir haber alacaksınız. Sizi sevindirici bir haber alacaksınız. Dönecek ama geç olmuş olacak biraz. <clears throat> Yani geç olmuş, bayağı beklediniz ya da dönecek bir kişi size ama bayağı uzat, uzatmalı olmuş. Oturmuşsunuz sanki kendi kendinize çok ağlamışsınız gibi. Size söylemek istedikleri çok fazla şeyler var etrafınızdaki kişilerin. Söyleyemediği bir şeyler var. O sır ortaya çıkacak. Yer konusunda bir türlü anlaşamıyorsunuz. Yani biriniz kalalım diyor, biriniz gidelim diyor şehir dışına ya da yurt dışına. Bu, bu konuda anlaşamamışsınız daha. Fikirleriniz bir değil.
Tam böyle bir aslan yüzü çıkmış. Sizi bazı konularda çok cesarete getirecekler. Sizin bir gelecek bir paranız var ama çok büyük değil ama işinizi görecek. Yeni yılla beraber cebinize girmiş olacak. Yüzünüze bakamayan bir kişi de var. Boynunu eğmiş sanki ee, utanıyor gibi. Evet, bir şeyleri vaat etmiyor ama hissediyorsunuz. Yani sevildiğinizi hissediyorsunuz. İleride vaat edeceğini, bir şeylerin en güzelini yapacağını biliyorsunuz. Ama şu an konuşma zamanı değil gibi çekiliyor kenara. Önümü görmeden hiçbir şey konuşamam diye. Size baya baya birkaç tane hediye gelecek. Bu hediyenin ne olduğu hiç önemli değil. Düşünüp de alması e, sizi kendinize çok çok e, iyi hissettirecek. Sizin yiyemediğiniz paraları karşınızdaki kişi başka birilerine çatır çatır yemiş. Pişmanlık duygularınız çok fazla. Başkalarına çok fazla sevdiğiniz için, taviz verdiğiniz için. Ne zaman aşık oldunuz, aşık olduğunuz sürece başınıza gelmedik bir şey kalmıyor maddi manevi. Hep hüsranlık. Maddi manevi dibe çöküyorsunuz. Aşk ararken dert buluyorsunuz aslında. Amacınıza ulaşmış olacaksınız. Bir hafta, bir hafta ya da beş güne kadar. Sizin beklentileriniz var. üç dört güne kadar, pardon bir hafta çok oldu. üç dört güne kadar siz hedefinize ulaşmış olacaksınız. İçiniz sanki böyle fokur fokur kaynıyor gibi. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz ama kendi kan bağınızdaki olan kişilerin e, evine yapacağı imkanları var, maddi ya da manevi bir şeyleri yapma imkanları var. Şöyle bir kalem size verdikleri yok. Faydaları yok. Acaba yaparlar mı diyorsunuz ama onlar da kendini geri çekmiş. Ama onlar başından beri böyleydi. Beklemeniz hata. Elleri sıkı birazcık karşınızdaki kişilerin.
Birinizin yuvası sallantıda. O da arkadaştan dolayı, ya sizin arkadaşlarınızdan dolayı ya da onların karşınızdaki kişinin arkadaşlarından dolayı. Onlarla fazla vakit geçirildiği için birbirinizi unutmuşsunuz. Sebep sadece bu. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.